Haberin olsundan hepinize kocaman bir merhaba. Önce takvim yaprağımız geliyor, ardından haberlerimizle devam ediyoruz. Bugün 15 Şubat 2013 Cuma. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1921 yılında bugün Gümüşhane'nin düşman işgalinden kurtulduğunu görüyoruz. Ayrıca bu hafta izcilik haftası başlıyor. Hazır yeri gelmişken izciliğin fiziksel, zihinsel, duygusal, sosyal ve ruhsal gelişime katkıda bulunduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bültenimize eğlenceli gülmece bir kısa filmle başlıyoruz. 11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması heyecanı devam ediyor. Oylamalar başladı. Detaylar haberimizde.
11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması son hızıyla devam ediyor. Bugün başlayan oylamalar 31 Mart 2013 tarihine kadar devam edecek. Eğer siz de oylamalara katılmak isterseniz www.trt.net.tr adresinden Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması'nı tıklayarak 18 eser arasından en çok beğendiğiniz esere oy verebilirsiniz. Oylarınıza jüri oyları da eklenecek ve finalde yarışacak 10 eser böylece belirlenmiş olacak. 22 Haziran'da İzmir'den canlı olarak yayınlanacak finalde sizin de katkınız olsun.
Elime bak şimdi. Nefes. Hadi son korolu bölüm alıyoruz ve son bitiriyoruz.
Evet, oy kullanmak için son gün 31 Mart arkadaşlar, unutmayın diyoruz ve şimdi Oğuzhan abiniz sizi harika bir sergiye götürecek. Sanat Herkes İçindir adlı bu güzel sergi ekranlarınıza getiriyoruz.
Bu gibi haberler arkadaşlar hep aynı cümleyle başlıyorum. Ben yine aynı cümleyle başlamak istiyorum. Sanat engel tanımıyor ve bu serginin de ismi zaten bu cümleleri doğruluyor. Bu serginin ismi de Sanat Herkes İçindir. Peki bu sergi kimin sergisi? Şimdi onu merak ediyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engeller Müdürlüğü tarafından bir Avrupa Birliği projesi aslında bu. Şimdi eğitmenlerimizden Filiz Hanım burada. Şimdi Filiz Hanım'dan ayrıntıları biz öğrenelim isterseniz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sergiyi gördük, daha da iyi olduk.
Hoş geldiniz.
Harika gerçekten bütün resimler. Değişik de bir teknik var.
Evet.
Projeyle ilgili bir küçük bilgi verir misiniz önce bize?
Tabii öncelikli olarak projemizin ismi Sanat Herkes İçindir. Bu proje kapsamında farklı gelişen bireyler olarak birçok çocuk yer aldı. Ayrıca anne çocuk kapsamında bir projemiz vardı. Annelerimiz, babalarımız, çocuklarımız da vardı projelerde. İki farklı boyutu vardı projenin. Biri heykel enstalasyon çalışmaları yapıldı. İkinci çalışmalarda da baskı resim, özgün baskı teknikleri anlatıldı çocuklara.
Merhaba, hoş geldiniz İlk önce sergimize. Benim adım Kübra.
Kübra. Senin şimdi resmini az önce biz gördük. Şimdi de ekranlarınıza geliyor zaten arkadaşımızın resmi. Resmini nasıl yaptın önce bir onu anlat bakalım.
Resmimi nasıl yaptım? İşte şöyle değişik bir teknik.
Değişik bir teknik bu değil mi?
Biraz zor ama yaparken eğlendim. Çok güzel şeyler çıktı.
Adın ne senin?
Alperen.
Alperen, şimdi biz az önce Alperen'i zor aldık masanın başından. Alperen çünkü buradaki tatlılardan löpür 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 götürüyordu değil mi Alperen? <laughs> Röportaj yapacağız gel Alperen dedim, olmaz şu an yiyorum dedi. <laughs> Neyse ki gelmiş, şimdi konuşuyoruz. Alperen anlat bakalım nasıl geçti bu macera?
İyi.
İyi miydi? Resim yapmayı sen burada öğrendin. Bu değişik de bir teknik peki. Tekniği nasıl buldun? Zor muydu?
Zor değildi.
Zor değildi. Çok kolay yaptım diyorsun.
Hı hı.
Yani sen bu resmi de yemek yemek gibi yapıyorsan zaten 5 dakikada halletmişsindir bence. Bahar arkadaşımız zor duyabiliyor biraz. Biz o yüzden yüksek sesle konuşuyoruz ve dudak okuma gibi de bir yeteneği var kendisinin. Dudak da okuyabiliyor. Ayrıca burada bir resmi var. Bahar, bu senin resmin mi?
Evet.
Nasıl yaptın bunu?
Nasıl yaptım? Ben resim çok çalışıyorum. Ben resim kursunda öğrendim. Sonra yapıcı taktım. Sonra çalışıyorum.
Sevdin mi resim yapmayı?
Evet, çok sevdim.
Resimler çok güzel olmuş. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve arkadaşlar siz yeter ki isteyin, azmedin, göreceksiniz tüm engeller ortadan kalkacak. Bazen insan farkında olmayabiliyor, engelleri kendi de yaratabiliyor. Evet, şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Uzaylılara mesaj var. Bakalım nasıl bir mesajmış? Ayda yürüyen en genç astronot Charles Duke 1972 yılında Apollo 16 ile Ay'a ayak bastığında ay yüzeyine uzaylılar için bir fotoğraf bırakmış. Ailesiyle çektirdiği bu fotoğrafın arkasında da bunlar yer kürede yaşayan Duke'ün ailesi yazıyormuş. Evet, sıradaki haberimize geçiyoruz. Çizgi filmli müfredatla ilgili çok ilginç, öyle değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı ilk ve orta öğretim müfredatını değiştirerek derslerin çizgi filmler eşliğinde görülmesi üzerine çalışmalar başlatmış. Hatta bu konuyla ilgili TÜBİTAK 3000'in üzerinde çizgi film hazırlamış. Ne kadar eğlenceli olur arkadaşlar, bir düşünsenize. Ve son haberimiz baklagillerin faydalarıyla ilgili. Evet, uzmanlar haftada 3 kez baklagil tüketmenin faydalı olduğunu söylüyor. Baklagiller hem kilo kontrolünde işe yarıyormuş hem de ilerleyen yaşlarda görülebilecek kalp sıkıntılarını daha şimdiden engelliyormuş. Bizden söylemesi diyoruz. Evet, bu güzel haberlerden sonra şimdi de kısa bir spor turu atıyoruz sizlerle birlikte. Türkiye'yi FIBA Kadınlar Avrupa Kupası'nda temsil eden tek Türk takımı olan Türkiye'nin gururu Kayseri Kaski Spor, Slovak rakibini 73-65 yenerek finale adını yazdırdı. Turkish Airlines Euroleague Top 16'daki 7. maçında Real Madrid'i konuk eden Anadolu Efes rakibini 74-72'lik skorla devirerek E grubunda zirvenin ortağı oldu. Kitap kurtları ekran başına, haftanın kitapları geliyor ardı ardına.
Kitap Kurtları, bugün sizlere Türk ve Dünya Edebiyatı'ndan seçme 3 kitap tanıtacağız. İlk kitabımızın adı Mutlu Prens. Oscar Wilde yazmış ve Epsilon Yayın Evi'nden çıkmış. Halkı tarafından çok sevilen Mutlu Prens'in bir özelliği var. Çok değerli taşlarla, elmaslarla süslü olması. Mutlu Prens ve arkadaşı Kırlangıc'ın dostluklarına tanık olup bambaşka bir dünyayı tanıyacaksınız. İkinci kitabımızın adı Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi. Say Yayınlarından çıkan bu kitapta Evliya Çelebi'nin seyahatlerini ve yaşadığı ilginç olayları okuyacaksınız. Çok gezen mi bilir yoksa okuyan mı? Siz ne dersiniz?
Son kitabımız Charles Dickens'ın yazdığı Oliver Twist. Oliver Londra'da bir yoksullar evinde dünyaya gelir. Çok zor şartlar altında tek başına hayatta kalmaya çalışır ve bir gün bir çetenin eline düşer. Şimdi onu macera ve tehlike dolu bir hayat bekler. İyi okumalar kitap kurtları.
Hafta sonu ne yapsam diye düşünmeyin. Haberin olsunun sizin için çok güzel fikirleri var. İşte etkinlik rehberimiz geliyor ekranlarınıza.
Kanalımızın en sevilen yapımlarından Keloğlan Masalları müzikal bir sahne gösterisiyle sizlerle buluşuyor. Çok iyi tanıdığınız Keloğlan, Bilgecan Dede, Balkız ve daha fazlası büyüleyici sahne şovlarıyla sizlerle. Her canlının kendine özgü bir dili vardır. Havlayarak, mırıldayarak, möyleyerek. İnsanlar gibi konuşsalardı kim bilir neler söylerlerdi. Cevabı yarın saat 12'de Üsküdar Kerem Yılmazer sahnesinde. Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi sizleri bekliyor. Oyun ve oyuncak tarihine yolculuk yapmak istiyorsanız burası tam size göre. Renkli ve eğlenceli bir müze gezmek isteyenler haydi müzeye.
Yarın yurt genelinde yağmur bekleniyor. Dışarı çıkarken şemsiyelerinizi ve yağmurluklarınızı yanınıza almayı unutmayın diyoruz. Ve Marmara bölgesiyle başlıyoruz. En düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklık 11 derece. Ege bölgesine baktığımızda en düşük sıcaklığın 2, en yüksek sıcaklığın 14 derece olduğunu görüyoruz. Ve İç Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklıksa 11 derece olacak. Evet, Karadeniz bölgesinde de en düşük sıcaklık 3, en yüksek sıcaklıksa 16 derece ve Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Evet, en düşük sıcaklık -13, en yüksek sıcaklıksa 10 derece olacak. Ve bu akşamki arkadaşımızsa Elazığ'dan katılıyor Muhammed Emir Yıldırım. Emir merhaba.
Merhaba, siz nasılsınız?
Ah, çok teşekkür ediyoruz Emir'cim, biz çok iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Çok güzel. Sesin de güzel geliyor. Peki Elazığ'da havalar nasıl Emir?
Elazığ'da havalar çok güzel şu anda. Sabahleyin bulutluydu biraz. Dağ kesimlerinde yağmur başlamıştı. Dolu falan yağıyordu. Ama akşama doğru merkezde az yağmur başladı. Yani yağmurluydu.
Çok güzel. Tam bir hava durumu muhabir gibi anlattın Elazığ'daki hava durumunu. Teşekkür ediyoruz sana. Peki Emir'cim, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Bizim bu haftaki konumuz eğitimin önemi. Eğitim görmek sence önemli mi ve neden önemli? Bize biraz anlatabilir misin düşüncelerini?
Evet, eğitim görmek önemli. Mesela eğitim gören bir insan kendine güvenir. Ama eğitim görmeyen bir insan kendine güvenmez. Mesela bir örnek, nasıl desem, bir basket maçındasın. Orada kendine güvenmiyorsun. Orada ama yenilirsin. Kendine güvenen insan ama o maçta kazanır. Ondan sonra başka örnekler de verebiliriz.
Hı hı.
Hastanede olan bir insan oradaki işte yazıları okuyamıyor. Ama eğitimli bir insan oradaki yazıları okuyabiliyor.
Çok doğru söylüyorsun Emir. Çok güzel örnekler verdin. Öncelikle eğitim kendimize güveni sağlar, değil mi? Güvenli dururuz hayata karşı. Bizi hayata hazırlar. Ve çok güzel bir örnek daha verdin. Okuma yazma bilmek çok önemli. Öyle değil mi?
Evet.
Özellikle okuma yazma bilmediğimiz için çok kötü şeyler gelebilir başımıza farkında olmadan. Çok doğru söylüyorsun Emir'cim. Teşekkür ediyorum yorumların için. Selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Var. Buradaki dedemleri, babaannemleri, anneannemleri, dayımı, teyzelerimi, eniştelerimi, ondan sonra kuzenlerimi, hepsini, bir de özel olarak da pazartesi günü yapacağımız Doğa Koleji ile maçımızı, onları yenmek istediğimizi söyleyelim sınıf olarak.
Hı hı.
O kadar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Emir'cim. Hoşça kal. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. En düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 17 derece olacak. Son bölgemiz Akdeniz bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık 16 derece olacak. Evet arkadaşlar, bültenimizi sonlandırmadan önce hatırlatmak istiyorum. Havalar bir hayli soğuk. Bu soğuk kış günlerinde soba zehirlenmelerine karşı dikkatli olun. Ailelerinizi uyarın, tedbirli olmaktan kimseye zarar gelmez. Evet, muhabir olmak içinse bizlere biliyorsunuz 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz ama ben bir kez daha tekrar ediyorum. Haberinolsun@trt.net.tr Ve bu akşam da sizlere Kimin Tarlası ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.